Evet arkadaşlar, bugün boş boşa ban yedim. Yani durduk yere ban yedim. Sadece Blox Fruit oynadım. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani boş boşa ban yedim. Cidden saçma sapan. Şu an uyarı geldi. Bakar mısınız? Yani küfür falan yok. Sadece spam atmışım. Yani Blox Fruit'te Gravity'ye yanlışlıkla bunu yazdım. Gravity for Gravity yazdım. Gravity for Magma yazdım. Vermediler. Magma yiyecektim. Çünkü deniz canavarı kesiyorum. Geldi. Bildik yani durduk yere uyarı geldi bana. Dedim ki ne oluyor oyundan falan hatta oynadı geliyor. Ondan sonra durduk yere beni banlamışlar. Rapor atmışlar ama tabi tekrardan hesaba giriş yapabiliyormuş. Sadece uyarıymış, ban değilmiş. Yani tekrar bunu devam edersem evet, ban yiyebilirim. O yüzden bir daha yapmamamız lazım. Şimdilik tekrar deneyelim. Hesabın banını açtık. Ban dedim ya, ban değil yani, uyarı. Ban da yiyebilirdik. O yüzden bu seferlik Blox Fruit videosu çekeceğim. O serisi gelebilir bilmiyorum. İlk videom. <clears throat> Kaç gündür video gelmiyordu. Biliyorsunuz ki. O yüzden şimdi video çekeceğim. Ben kasılmıyorum aslında da. Kasılıyorum da deniz canavar keserek kasılıyorum. Yani bir taktik bu arada. SA3'teyseniz, magma kullanıyorsanız V2 ise hemen deniz canavar keserek level kasabilirsiniz. Şimdi evet. Evet. Şimdi beyler, ben magma kullanıyorum. Shark V3'üm. Meyvelerim de böyle. Yerde gravity bulmuştum. Bana sebebi de o zaten. Dedim ki yer çekimi for yani yer çekimine magma yazdım. Bir çocuk durduk yere spam atmış. Yani spam diye ban atmış. Uyarmış Roblox'u beni. Yer çekimini yerde buldum. Ondan sonra bilgisayar bir oyun attı. Yani böyle oldu. Gravity de gitti. Ama bende Gravity vardı. Yani magma alabilirdim. Ama ondan sonra bir server'a girdim. Magmayı buldum. Ve yedim direkt yani. Venom kullanıyordum. Venom almıştım. Yememiştim. Ama Venom baya kötüydü yani. Zehirler diye bir şey sanmıştım. Bu arada oyun çok donuyor. Hemen şöyle.
Şimdi deniz canavarı arayacağız. Tek başımıza. İnstik açsak mı? Yok. Kalsın şu anlık. Şimdi yetişemeyiz ki beyler. Ama deniz kalesindeki doğarsa gidebilirim. Çünkü deniz kaleye gidiyor direkt. 1'e geçtik. Bu arada magma full V2, o yüzden aradım magmayı. Ama yani sebepsiz bir ban, hatta uyarı diyelim en fazla. Ve şu an ve yani şimdi isteyenler bana arkadaşlık atıp yoruma yazabilir. Yoruma ben attım diye. Ben her gün bakacağım. Adını söylesinler. Ben kabul ederim. Beraber deniz canavarı kesebiliriz. İsterseniz gelebilirsiniz. Çünkü büyük gemi alırım. Beraber gideriz. Kasılma videosu gelmez. Çünkü zaten biz kasılıyoruz böyle. O yüzden. Şimdi birkaç saat sonra meyve açıyorum galiba. Saat 13.16. Yani saat 1.16. İşte. Saat 2 olunca meyve açarım galiba. Bilmiyorum. Deniz canavarı gelmiyor, fark ettiniz mi? Çok zor geliyor ya. Aa geldi. Gelme dedim, geldi. Gel gel buraya, kaçma. Mahvettim. İşlemiyor ya. Bütün meyvelerdeki X skill'e hiç hasar vermiyor. Venom hariç. Yani bakar mısınız? Shark da geldi. Shark bırak. Bekleyin, geleceğim size şimdi. Abi bırak bırak. Hı, gelin şimdi.
O kadar zor olamaz ya. Kilitlendim. Neyse. Gemi <laughs> mahvetmişler, kemirmişler. Ama canını azaltamamışlar. Statlar böyle bu arada. Meyveyi max verdim. Savunmaya max verdim. Yani cana. Enerjiye çok ihtiyacım yok. Olmadığı için ona az verdim. Kalanı verdim. Kalan o kadar da verdim. 3 kafalı çıkar mı lan? 3 tane yani. 3 tane çıkarsa rahat keserim. Bu arada bir ara full meyve açıyordum. Bu adını unuttum. Şimdi ben meyve açtım. İlkten sonuç çıktı. Ondan sonra tekrar açtım. Buğa çıktı. Ondan sonra Süt abimin ihtiyacı vardı. Süt abime verdim. Ondan sonra gittim tekrar açtım. Gravit çıktı. Ondan sonra tekrar sonuç çıktı. Sonunda da Süt abim istedi. Verdim. Ama tekrar çıkarsa Süt kardeşime vereceğim. Video kaç dakika olmuş? Bakayım mı? 8 dakika iyidir. Peki. Şurada kalsın, iyidir. Bu arada 5'e kadar geldik. Hala bir tane mi geldi? Bakalım. Hala çıkmıyor bu arada ya. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Deniz canavarı geldiği an ben size haber vereceğim. <clears throat> Arkadaşlar sabahtan beri aradım. Olmadı. 6'ya kadar geldik. Şu hayalet gemiler geldi. Köpek balıkları da geldi. Ben buradayken gemiyi patlattılar. Kaçayım dedim. Ama köpek balıkları gelmiş. Gemi köpek balıkları. İşte iskelet köpek balıkları gelmiş. Canını bayağı az bırakmışlar. Ben de öldürdüm direkt onları. Şimdi reset çekeceğiz. Ondan sonra tekrardan Yapacağız. Şimdi geldik. Tekrar çağıralım bir tane. Bu arada arkadaş attığınızda söylemelisiniz. Eğer söylemezseniz ben unutabiliyorum. O yüzden şimdi tekrar mı çıkacağız? Bu sefer sağdan gideceğim. Sağ taraflardan. Çünkü deniz canavarı hiç çıkmıyor. Ortadan hiç çıkmıyor. Ya oğlum. Enes Batur kaza. Tekrar. Telefondan biraz zor oluyor bunların sürmesi. Her neyse devam edelim. Şimdi güneşe doğru gidelim mi? Hadi güneşe doğru gidelim. Arkam bakınca nasıl donuyor görüyor musunuz? Obo neyse öne doğru bakalım. Ama şu an arkadaşlar birkaç saat önce 2'deyken üst üste 3 tane deniz canavarı geldi. Yani yuvarlanan sular geldi. Kestik kestik. Ben süt kardeşimle kestik. Süt abim de yumruk kasıyordu. Godhoman almıştı. Ondan sonra Dragon Breather kasıyordu. Alevlesini alacak işte. Ya sabahtan beri gelmiyor ya. O zaman gelince söyleyeyim size. Olur mu beyler?